Sevgili gençler merhabalar. 7. sınıf ders kitabının 65. sayfasında bulunan soruları cevaplandırıyoruz. Verilen işlemlerin sonuçlarını bulunuz denilmiş. 5'e bölsem 1, sadeleştirme işlemi yapabilirim. 5'e bölsem 3 oldu. Bu sayımız pozitif, bu sayımız negatif. Artı ile eksinin çarpımı eksi olacak. 1 çarpı 1, 1. 7 ile 3'ü çarptığımda eksi 1 bölü 21 olacaktır. Burada da sadeleştirme işlemini yapabilirim. 9'u 3'e bölsem 3 oldu. 3'e bölsem 1 oldu. Eksi ile eksinin çarpımı artı. 3 kere 2 6. 5 kere 1 5 olacaktır. Yine aynı şekilde burada sadeleştirme işlemini yapsam 13'e bölsem 1. 13'e bölsem 2. Sayımız pozitif, sayımız negatif. Artı ile eksinin çarpımı eksi olacak. 2 çarpı 2 4 oldu. 3'te 1'i çarptım. 3 oldu. Eksi 4 bölü 3. Bölme işlemi verilmiş. Bölme işleminde birinci kesiri aynen yazacağız. 11 bölü 25 çarpı ikinci kesiri ters çevirip çarpacağız. Eksi 5 bölü 22. Çarpma işleminde sadeleştirme işlemini yapabilirim. 11'e bölsem 1, 11'e bölsem 2. 5 ile 25'i de sadeleştirebiliriz. 5'e bölsem 1, 5'e bölsem 5 oldu. 1 ile eksi 1'in çarpımı eksi 1 bölü 5 çarpı 2 eksi 1 bölü 10 olacaktır. Eksi 1 bölü 10 oldu. Diğer işlemimizde yine bölme işlemi birinci kesiri aynen yazacağım. Şurası birinci kesir, diğer kesirimiz ikinci kesir. Bölme işleminde birinci kesir aynen yazılır. İkincisini ters çevirip çarpıyoruz. Ne demek ters çevirip çarpmak? Payla paydasının yerini değiştiriyoruz. Yani çarpma işlemine göre tersini alacağız. 9 bölü 2. Sadeleştirme işlemi yok. 7 ile 9'u çarptım. 63. 4 çarpı 2 8. 63 bölü 8 oldu. E'de birinci kesiri aynen yazdığımda eksi 10 bölü 7 çarpı 21 bölü 20 sadeleştirme işlemini yapsam bir 0 sildim, 0 sildim. 7'ye böldüm 1. 7'ye bölsem 3 oldu. Eksi 1 ile 3 çarptığımda eksi 3. 2 ile 1'i çarpsam 2. Eksi 3 bölü 2 olacaktır. İkinci sorumuzda yandaki tabloda bazı çarpma ve bölme işlemleri verilmiştir. Buna göre sonucu verilmeyen işlemleri yaparak tablodaki renkli bölgelere yazılması gereken sonuçları yazınız denilmiş. Birinci işlemde eksi 3 bölü 10 çarpı eksi 0 tam 10'da 6'yı eksi 6 bölü 10 olarak yazabilirim. Eksi ile eksinin çarpımı artı oldu. 6 kere 3 18. 10 çarpı 10 100 oldu. Sadeleştirme işlemini yapsam 2'ye bölsem 9, 100'ü 2'ye bölsem 50. Sonucumuz 9 bölü 50 olacaktır. İkinci işlemde Birinci kesri aynen yazdığımda 2 bölü 21 çarpı ikincisini ters çevirip çarpsam 14 bölü 3. Sadeleştirme işlemini yapsak 7'ye bölsem 2, 7'ye bölsem 3, 2 çarpı 2 4 oldu, 3 çarpı 3 9. Burada da sonucumuz 4 bölü 9 olacaktır. Sonraki işlemde sadeleştirme işlemini yapsam 6'ya bölsem 1, 6'ya bölsem 6, 5'e bölsem 1, 5'e bölsem 5 oldu. 5 çarpı 1 5 oldu. Eşittir desek 1 çarpı 6 6, 5 bölü 6 olacaktır. Aşağıda verilen işlemlerde üçgen yerine uygun sayıları yazınız. Burada çarpma işleminin değişme özelliği var. Eksi 7 bölü 121, eksi 7 bölü 121 üçgen yerine 5 bölü 14 gelmeli. Burada da birleşme özelliği var. Eksi 2 bölü 13. Burada da eksi 2 bölü 13, 1 bölü 2, 1 bölü 2. O zaman üçgen yerine eksi 21 bölü 13 gelmeli. Burada yutan eleman özelliği var. Üçgen yerine 0 yazdığımızda bir sayının 0 ile çarpımı 0 olacaktır. Burada da sonucumuz 1 olduğu için çarpma işleminde bir sayı çarpma işlemine göre tersiyle çarpıldığında çarpma işlemine göre tersi demek payla paydanın yerinin değişmesi demektir. Üçgen yerine eksi 7 bölü 5 gelmeli. Dağılma özelliği verilmiş. Eksi 1 bölü 3'ü 4 bölü 5'te. Burada da yine eksi 1 bölü 3'ü 3 bölü 2 ile çarpmamız gerekiyor. Yani üçgen yerine eksi 1 bölü 3 gelecek. Bir sayı eksi 1'e böldüğümüzde sayının işareti değişecektir. Yani üçgen yerine 5 bölü 22 gelmeli. Eksi 1'i sayıya böldüğümüzde eksi 2 bölü 15 olmuşsa bu sayının pozitif ve bu sayının çarpma işlemine göre tersi olmalı. Yani 15 bölü 2 olmalı. 15 bölü 2'nin çarpma işlemine göre tersini alıp eksi 1 ile çarptığımda bu sayıyı elde ederiz. Burada yine çarpma işleminin çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliği verilmiş. 6 bölü 7, 7 bölü 3. Burada da 6 bölü 7, 7 bölü 5 ile çarpıldığı için üçgen yerine 7 bölü 5 gelmeli. Sıfırın bir sayıya bölümü 0 olacağından buraya gelen sayının da 0 olması gerekir. Sonuçlarımız A'da 5 bölü 14, eksi 21 bölü 13, burada 0, burada eksi 7 bölü 5, burada eksi 1 bölü 3, 5 bölü 22, 15 bölü 2, 7 bölü 5, bir de 0 olacak. Aşağıdaki tablolarda belirtilen işlemleri örneklerdeki gibi yaparak boş bırakılan yerleri doldurunuz. 1 ile 2 bölü 3 çarptığımda 2 bölü 3, yani 1'i buradaki sayılarla çarptığımda etkisiz eleman olduğu için sonuçlar kendisine eşit olacaktır. 8 bölü 9.
Eksi 3 bölü 8'i 2 bölü 3 ile çarptığımda şurada çarpalım. Eksi 3 bölü 8. 2 bölü 3 ile çarparsam 3'ler gider. 2 ile 8'i sadeleştirsek 1 oldu. Şurası 4. Eksi 1 bölü 4 olacaktır. Şuraya gelen sayımız eksi 1 bölü 4. Son iki işlemimiz eksi 3 bölü 8'i 4 bölü 5 ile çarptığımda yine sadeleştirsem şurası 1, 2, eksi 3 bölü 10 olacaktır. Şurası da eksi 3 bölü 10. Burası çarpılmış zaten. Eksi 5 bölü 16'yı eksi 5 bölü 16'yı çarpı 2 bölü 3 ile çarpsam sadeleştirme işlemini yapsak 2'ye bölsem 1, 2'ye bölsem 8, 5 kere 1 eksi 5 bölü 8 kere 3 24. Buraya gelen sayının eksi 5 bölü 24 olması lazım. Şuraya gelen sayı için işlemimizi şuraya yapalım. Eksi 5 bölü 16 şu şekilde gösterelim. Eksi 5 bölü 16 çarpı 4 bölü 5. 5'ler sadeleşti. 4'ü 4'e bölsem 1, 16'yı 4'e bölsem 4 oldu. Eksi 1 bölü 4 olacaktır. Şurası eksi 1 bölü 4. Diğer işlemimiz şurası için de eksi 5 bölü 16 ile çarpı 8 bölü 9'u çarpsam sadeleştirsem 8'e bölsem 1, 8'e bölsem 2, 5 kere 1 eksi 5, eksi ile artıyı çarptım 9 kere 2 18, eksi 5 bölü 18 oldu. Sonraki tabloya geldik. Bölme işlemini buradan başlayalım. Eksi 1 bölü 3. İkinci kesiri ters çevirip çarpacağız. Çarpı 9 bölü 2. Sadeleştirirsem 3'e bölsem 1, 3'e bölsem 3. Eksi 3 bölü 2 olacaktır. Birinci işlemimizin sonucu. İkinci işlemde şuraya yapsak eksi 1 bölü 3'ü çarpı ters çevirip çarpsam eksi 6 bölü 1 ile eksi 6 ile eksi 1'i çarptım 6, 3 kere 1 3, 6'yı 3'e bölsem şurası 2 olacaktır. Bir sonraki işlemimizde eksi 1 bölü 3'ü çarpı 18 bölü 5 desek çarpsak sadeleştirelim. 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 6. Eksi 6 bölü 5 olacaktır. Şurası da eksi 6 bölü 5. 1 bölü 2 bölü 9. 1'i 2 bölü 9'a böldüğümde ters çevirip çarpacağım. Bir etkisiz elemandı zaten. Burası 9 bölü 2 olacaktır. Bunların çarpma işlemine göre tersini almam lazım. Burası eksi 6 bölü 1 çarpı 1 eksi 6. 18 bölü 5'i 1 ile çarptığımda 18 bölü 5 olacaktır. Buradaki işlemimiz yapılmış. Eksi 1 bölü 18'i çarpı ters çevirip çarpacağım. Eksi 6 bölü 1. Eksi ile eksi artı oldu. 6 bölü 18 sadeleştirsem 6'ya bölsem 1, 6'ya bölsem 3 oldu. Şurası 1 bölü 3. Diğer işlemimiz eksi 1 bölü 18 çarpı 18 bölü 5 sadeleştirirsem burası 1, 1 oldu. Eksi 1 ile 1'i çarpsam eksi 1 bölü 5. Şurası da eksi 1 bölü 5 olacaktır. Sayfa 70'te bulunan alıştırmalara geldik. Birinci sorumuzda Mehtap tahtadaki çok adımlı işlemleri içeren soruyu çözerken aşağıdaki işlemleri yaptı. İşlemlerdeki sembollerin yerine yazılması gereken sayıları bulunuz denilmiş. Bölme işlemini yaparken ana kesir çizgisi buradaki bölme işlemini yapmamız lazım. 1 ile 2'yi çarptım. 2, 1 çıkarsam 1 oldu. Şurada bunun 1 bölü 2 yani üçgenin 1 olması lazım. Yine burada bölme işlemini yaptığımda şunun gizli paydası 1 olacaktır. 1 bölü 1'i aynen yazıp diğerini ters çevirip çarpmamız lazım. 1 kere 2, 2, 1 kere 1, 1. Yani şunun 2 artı şuranın 2 eşit olması lazım. Kare yerine 2 gelecektir. Kare yerine 2 yazdığımda şuradan devam edersek 6 bölü 2 ile 2'yi topladım. 4 oldu. 6 bölü yani yıldız yerine de 4 gelmeli. Yıldızın şu şekilde 4 olması lazım. 6 bölü 4'ü sadeleştirdiğimde 2'ye bölsem 2'ye bölsem 3 bölü 2 olacaktır. Daire yerine gelen sayının da 3 bölü 2 olması lazım. İkinci sorumuzda işleminin sonucu isteniliyor bizden. Şurası ana kesir çizgisi. Buradaki işlemi yapmamız lazım. Burada da önceliğimiz burası. Yani şu paydadaki işlemi yapıp 3'e bölüp sonra bu iki işlemi sonra 1'e bölmemiz lazım. Eksi ile eksinin çarpımı artı olacaktır. Burada 1 bölü 1 bölü 4 eksi 3 bölü 1 bölü 2 ile 1 bölü 2 toplasam şurası 1 oldu. Devam edelim. 1 bölü 4 ile 3 çarptığımda ya da burada paydaları eşitleyelim. 1 bölü 4 eksi 4 kere 3 12 bölü 4 eşittir 1 bölü artı 1 ile paydaları eşitledik. Eksi 12'yi topladığımda eksi 11 bölü 4 olacaktır. Ters çevirip çarpsak bunun gizli paydası 1. 1 bölü 1 çarpı eksi 4 bölü 11 oldu. Çarpma işlemini yaparken payların çarpımını paya, paydaların çarpımını paydaya yazdığımızdan sonucumuz eksi 4 bölü 11 olacaktır. Toplama işlemi ana kesir çizgimiz bu. Buradaki işlemleri burayı, sonrasında bölme işlemini, sonra da toplama işlemini yapmamız lazım. Tam sayılı kesirde 3'te 1'i çarptım 3, 1 daha 4 bölü 3 oldu. Bölü 2 kere 1 2, 1 çıkardım. 1 bölü 2 artı. Burada da bölme işlemini yaparken 1 bölü 3'ü aynen yazdım. Çarpı 1 bölü 2'yi ters çevirip çarpacağım. 2 bölü 1. Şurada bölme işlemini yaparken yine 4 bölü 3 aynen yazdım. 4 bölü 3 çarpı şunu ters çevirip çarpacağım. 2 bölü 1 artı 2 kere 1 2, 3 kere 1 3 oldu. Eşittir. Burada da çarpma işlemini yapıp sonrasında toplama işlemini yapacağız. 4 kere 2 8, 3 kere 1 3 artı 2 bölü 3. Paydalarımız aynı. Payları topladığımda 8 ile 2'nin toplamı 10, 10 bölü 3 olacaktır cevabımız. İşleminin sonucu isteniliyor bizden. Burada 1 eksi 1, 1 eksi 1, 1 eksi 1 bölü 3 şeklinde verilen şu ifadenin 1, 2, 3 tane 1 bir de eksi 1 bölü eksi 1 bölü eksi 1 bölü şeklinde verildiğinde bunun sonucu paydada bulunan bu sayıya eşittir. Yani şurası 3 olacaktır. Sonucumuz 1 bölü 3 olur. Ya da işlemimizi yapalım. En alttaki şu bölme işlemini yapmamız lazım. 3 kere 1 3, 1 çıkardım. Şurası 2 bölü 3 oldu. Şuraya yapalım işlemimizi. 1 bölü 1 eksi 1 bölü 1 eksi şurası 1 bölü 2 bölü 3 oldu. 2 bölü 3'ü de şunun gizli paydasını yazsam 1 bölü 1'i 3 bölü 2 ile çarpacağız. 1 bölü 1 çarpı 3 bölü 2. Şu ikisini çarpsam şurası 3 bölü 2 oldu. Yine eşittir. 1 bölü 1 eksi 1 bölü. Şurada da 1 eksi 3 bölü 2 yazsam 2 kere 1 2 3 çıkarsam eksi 1 bölü 2 oldu. Şunun burada eksinin karşısında bu var. Paydası 1 olsa 1 bölü şunu 1 eksi şuradaki 1 eksiği yazdım. 1 bölü 1'i aynen yazdım. Çarpı eksi 2 bölü 1. Şurada eksi 1 ile eksi 2'yi çarpsam artı 2 olacaktır. Yani 1 bölü 1 artı şuradaki işlemimiz çarpma işlemi, çarpma işlemini yaptım. 1 artı 2 o da 1 bölü 3'e eşit olacaktır. Burada 1 bölü 3 demiştik zaten. İşleminin sonucu isteniliyor bizden. Burada devamını getirsem 1 eksi 4 bölü 5 çarpı 1 eksi 5 bölü 5. Burada şuraya dikkat edersem 5 bölü 5 1'dir. 1'den 1 çıkartırsam şurası 0. Çarpanlardan birinin 0 olması demek sonucun 0 olması demektir. Bu soruda bu çarpana dikkat etmemiz lazım. Çarpanlardan biri 0 olduğu için sonuç direkt 0 olacaktır. Burada sadeleştirme tarzında gelen sorularla bu soruyu karıştırmamak lazım. Yani hepsini yazıp sadeleştirmeye çalıştığımızda bir şey çıkmayacaktır. Bu sıfırı fark ettiğimizde zaten sonucun 0 olduğunu fark ediyoruz. 6. soruda işleminin sonucu eksi 2 bölü 5'in küpünü alsam eksi 8 bölü 125 Bölü eksi 3 bölü 5'in karesini alsam 9 bölü 25 artı burada da eksi 1 bölü 3'ün karesini alsam parantez içerisinde 2 eksi şurası artı olacaktır. 1 bölü 9 oldu. Şimdi burada bölme işlemini yaparken birinci kesri aynen yazacağız. Eksi 8 bölü 125 çarpı bunu da ters çevirip çarpmamız lazım. 25 bölü 9 artı 9 kere 2 18, 1 çıkarsam 17 bölü 9 oldu. Sadeleştirme işlemini yapsam 25'e bölsem 1, 25'e bölsem 5 oldu. Eksi 8 ile 1'i çarptığımda eksi 8, 5 ile 9'u çarptım 45 artı 17 bölü 9. Burada toplama işlemini yapmam için paydaların eşit olması lazım. 45 ile 9'u 45'te eşitleyebilirim. Yani burayı 1 ile burayı 5 ile çarptığımda 1 çarpı eksi 8 bölü 45 eksi 8 bölü 45 olacaktır. Pay ve paydayı 5 ile çarptığımda 5 çarpı 17 85, 5 çarpı 9 45 oldu. Paydaları aynı. 85'ten 8 çıkarsam 77 bölü 45 olacaktır cevabımız. 7. soruda işleminin sonucu 28 ise üçgen yerine kaç yazılmalıdır? 1 bölü 3 ile 1 bölü 2'yi toplasam paydaları eşitlemem lazım. Şunu 3 ile 2 ile çarpsam 2 kere 1 şuraya yazıyorum 2 bölü 6 artı 3 bölü 6 bölü 1 bölü 6'nın karesini alsam 1 bölü 36 artı üçgen sonucun 28 olması lazım. Şimdi paydaları eşitledim. Şuradan devam ediyoruz. 5 bölü 6 bölü 1 bölü 36 artı üçgenimiz sonuç 28'e eşit. Bir de bölme işlemini yapmamız lazım. Birinci kesiri aynen yazıp ikincisini ters çevirip çarptığımızda 5 bölü 6 çarpı 36 bölü 1 sadeleştirsem 6'ya bölsem 1, 6'ya bölsem 6, 5 çarpı 6 şurası 30 olacaktır. Şuradan devam etsek 30 ile üçgenin toplamı 28'e eşitse üçgenin eksi 2 olması lazım. Kare yerine eksi 1 bölü 7 yazdığımda eksi 1 bölü 7'nin karesi eksi eksi 1 bölü 7'nin küpü eksi 1 bölü 7'nin karesi 1 bölü 49. Burada da eksinin küpünü aldığımızda eksi buradaki eksiyle çarparsam artı oldu. 1 bölü 7'nin küpü 7 çarpı 7 49. 49 7 ile çarparsam 343 olacaktır. Paydaları eşitlemek için burayı 7 ile burayı 1 ile çarptığımda 7 kere 1 7 bölü 343. Burayı 1 ile çarparsam zaten yine 1 olacaktır. 343 Paydaları aynı. Payları topladığımda 8 bölü 343 olacaktır. Sayfa 73'te bulunan alıştırmalara geldik. Bir apartmanın su deposunun 12'de 7'si su ile doludur. Depodan 80 litre su kullanıldığında deponun yarısı su ile dolu oluyor. Buna göre depo boş haldeyken kaç litre su alır diyor. Payda da 12 olduğu için 12 bölme olacak şekilde modelledik. 12'de 7'si dolu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bölmeyi doldurduk. Depodan 80 litre aldığımızda deponun yarısı dolu oluyor. Yarısı için şurası, demek ki bu alınan 80 litre bir bölmeye denk geliyormuş. Deponun tamamı 12 bölme olduğu için 12 ile 80'i çarpsam deponun tamamı 960 litre su alacaktır. Cevabımız 960 olur. Ya da şu şekilde de düşünebiliriz. Deponun 12'de 7'si dolu. Yarısını alsam yarısı 12'de 6, 1 bölü 12'si oldu. Bu 1 bölü 12'si 80 litre ise, yani 12 bölmeden 1 bölmesi 80 litre ise tamamı 12 çarpı 80 olacaktır. 12 ile 80'i çarptığımda deponun tamamı 960 litre olacaktır. Berrin çözmesi gereken soruların önce 4'te birini, sonra kalan soruların 4'te 3'ünü cevaplamıştır. Berrin 9 soru daha cevaplasaydı çözmesi gereken soruların tamamını çözmüş olacaktı. Buna göre başlangıçta Berrin'in çözmesi gereken kaç soru vardı? Payda da 4, 4 var. 4 ile 4 çarpımı 16 olduğu için 16 bölmeden oluşan bir model çizdik. Soruların önce 4'te birini, 16'nın 4'te birini alsak 4 tane bölme ediyor. Yani ilk baş 4 tane bölmeden soru çözmüş. Sonra kalan soruların dediği için bu kalan bölmelerin 12 bölmemiz kaldı. 12'nin 4'te 3'ünü alacağım. 12'nin 4'te 3'ünü alsak ya da şurada alalım. 12'nin 4'te 3'ünü alacağız. Sadeleştirsem 3, 3 çarpı 3, 9 tane bölmesini daha çözmüş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 bölme. 16 bölme çizmemiz gerekiyordu. Bir bölmemiz eksik. Şu şekilde burası 4, şurası 9, 13 oldu. 3 tanesi kaldı, 16. Toplamda 16 demiştik zaten. Diyor ki Berrin 9 soru daha cevaplasaydı çözmesi gereken soruların tamamını çözmüş olacaktı. Bu kalan 3 bölme 9 soruya denk geldiği için 9'u 3'e bölsem 3 olacaktır. Yani bir bölmesi 3 soru oldu. Toplamda 12 bölmeydi. 12 ile 3 çarptığımda çözmesi gereken Başlangıçta 36 soru olacaktır. Cevabımız 36 olur. 36. Bir rasyonel sayının eksi 3 bölü 5'e bölümü eksi 1 bölü 21'dir. Buna göre rasyonel sayı kaçtır? Bir sayıyı bilmiyoruz. Diyelim ki 2'ye böldüm. 6 bulduysa burada böldüğüm sayıyı bulmak için 6 ile 2'yi çarpmamız lazım. Burada da sonucumuz eksi 1 bölü 21 çıkmışsa şu ifadeyi eksi 3 bölü 5 ile çarptığımızda bizden istenilen rasyonel sayı bulmuş oluruz. Eksi ile eksinin çarpımı artı, sadeleştirme işlemi yapabilirim. 3'e bölsem 1, 3'e bölsem 7, 1 kere 1 1 olacak. 5 çarpı 7 35 olur. Cevabımız 1 bölü 35. Şurada sağlamasını da yapabiliriz. 1 bölü 35'i eksi 3 bölü 5'e böldüğümüzde birinci kesri aynen yazacağım. 1 bölü 35 çarpı ikincisini ters çevirip çarpsam eksi 5 bölü 3. Sadeleştirsem 5'e bölsem 1, 5'e bölsem 7, 1 ile eksi 1'i çarpsam eksi 1, 7 ile 3'ü çarptığımda 21, eksi 1 bölü 21 çıktı. Yani sayımızın 1 bölü 35 olduğunu söylemiştik. Bu rasyonel sayı kaçtır? 1 bölü 35'tir. Bir marketteki ampullerin 4 bölü 7'si bozuktur. Sağlam ampullerin 1 bölü 3'ü, bozuk ampullerin 3 bölü 4'ünün sayıları toplamı 128'dir. Buna göre markette kaç ampul vardır? Payda da 7 olduğu için 7'de 4'ü bozuk, B diyelim, B diyelim, B diyelim, B diyelim. Geri kalan 3 bölmesi sağlam. Sağlam ampullerin de 1 bölü 3'ü, bunların 1 bölü 3'ünü, bozuk ampullerin 4'te 3'ü, bozuk ampullerin 4'te 3'ü 3 bölme, sağlamların 1 bölü 3'ü. Toplamda sağlamlar 3 bölmeydi. Sağlam ampullerin 3'te 1'i ile bozuk ampullerin 4'te 3'ünün toplamı 128. Şurada 4 bölme 128 ise 128 4'e böldüğümde 4 çarpı 3 12, 8'i indirdim. 8'de 4 2 defa var. Bir bölmesi 32 tane ampule denk geliyormuş. Markette kaç ampul vardır? Toplamda 7 bölme dedik. 32 7 ile çarptığımda 7 çarpı 2 14, elde var 1, 7 kere 3 21, elde 2 22 oldu. Toplamda 224 ampul vardır. Cevabımız 224 olacaktır. 7. sınıf ders kitabının sayfa 65, 70 ve 73'te bulunan alıştırmalarını cevapladık. Kanala abone değilseniz kanala abone olup kanalı arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.